Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda OASIS Network yani ROSE Coin nasıl stake edilir onu göstereceğim. Peki biz Rose Coin'i neden stake ediyoruz? İki amaçla. Birincisi delegelere airdrop olabilir. Böyle bir ihtimale karşın stake ediyoruz. İkincisi stake ederek elimizdeki ROSE Coin adedini arttıracağız. Evet arkadaşlar, stake işlemine geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha onlarca airdrop ihtimali, testnet ve birçok yeni ön satışı da gelecek. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle Rose Token'ı stake etmek için bizim Oasis Wallet'a ihtiyacımız var. Yani Oasis'in cüzdanına ihtiyacımız var. Ben şimdi web üzerinden size göstereceğim. Siz dilerseniz Chrome eklentisini de indirerek aynı işlemleri yapabilirsiniz. Oasis Wallet'a girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Biz de buradan yeni bir cüzdan oluşturmak için Create Wallet diyoruz. Ardından bize yirmi dört adet kelime veriyor. Bu kelimeler bizim seed phrase'lerimiz, seed kelimelerimiz. Bunu çok güzel saklayın, çok gizli bir yerde saklayın çünkü buna ulaşan sizin cüzdanınıza da ulaşır. yirmi dört adet kelimeyi not aldıktan sonra sağ tarafta bulunan I saved my key phrase diyoruz. Yani ben bunu sakladım diyorsunuz. Ardından Open My Wallet'a tıklıyoruz. Open My Wallet'a tıkladıktan sonra bizden az önceki yirmi dört kelimeyi tekrardan yazmamızı istiyor. Hepsini bir boşluk bırakarak şu şekilde yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dört adet kelimeyi yazdıktan sonra Open My Wallet diyerek cüzdanımızı açıyoruz. Böylelikle başarılı bir şekilde Oasis Wallet açtık. Şimdi yapmamız gereken bunu fonlamak. Evet arkadaşlar, şimdi Rose'larımızı stake etmek için şu gördüğünüz Oasis bir ile başlayan cüzdan adresine Rose tokenlarımızı gönderiyoruz. Ben Binance ile gönderdim. Siz dilediğiniz borsa ile gönderebilirsiniz. Borsa hesabınız yoksa aşağıdaki linkleri de kullanabilirsiniz. Yaklaşık birkaç dakika içerisinde attığınız, çekim yaptığınız Rose'lar Oasis Wallet cüzdanımıza geçiyor. Rose tokenlarımız cüzdana geldikten sonra stake işlemi için soldaki stake yazısına tıklıyoruz.
Evet, tıkladıktan sonra karşımıza validatörler ve aldıkları fee ücretleri gözüküyor. Şimdi siz buradan herhangi bir validatör seçebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken, yanılmıyorsam ilk yüz on validatör stake ödülü alabiliyordu. Yani gördüğünüz ilk sayfadan seçmeye özen gösterin ve ayrıca fee ücretine de dikkat edin. Peki fee ücretleri ne oluyor derseniz, fee ücretleri şöyle. Örneğin siz Rose tokenlarınızı stake ettiniz. Validatör, stake ettiğiniz validatör size dağıtmadan yüzde ikilik bir komisyon kesintisi yapıyor. Yani yüzde iki kesik bir şekilde sizin cüzdanınıza yansıyor. O yüzden fee'nin yüzde iki ila beş olmasına dikkat edin. Çok yüksek fee ödemeyin boş yere. Evet, ben gözüme Oasis Community Mars'ı kestirdim validatör olarak. Aktif bir validatör. Tıklıyorum stake etmek için. Evet, rankı on sekizmiş. Yani bu validatör on sekizinci sıradaymış. Bu da stake ödülü aldığı anlamına geliyor. Şimdi amount yazan kısma delege etmek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Yalnız şuna dikkat edin. En az yüz adet Rose token stake edebilirsiniz. Yani doksan dokuz bile olsa stake edemezsiniz. Evet, ben de iki yüz elli sekiz adet Rose token'ı stake edeceğim. Evet, yazdık. Ardından delegate diyerek delege ediyoruz. Yani stake işlemini onaylıyoruz. Tekrardan işlemimizi ön izliyoruz ve confirm diyoruz. Evet arkadaşlar, confirm dedikten sonra delege işlemini onaylıyoruz. Evet, yukarı çıktığımızda da staked kısmında iki yüz elli sekiz olarak da görüntüleyebiliyoruz. Yani stake işlemimiz aktif. Bunu Active Delegations kısmından da teyit edebilirsiniz. Hangi validatör falan buradan görüntüleyebilirsiniz. Şimdi stake hakkında konuşalım. Stake ettiğiniz rose'lar direkt olarak stake işlemine dahil ediliyor. Fakat şöyle bir şey. Siz diyelim ki tekrardan unstake etmek istiyorsunuz. Yani stake işlemini iptal etmek istiyorsunuz. Geliyorsunuz, amount yazan yere iki yüz elli sekiz yazıyorsunuz. Ardından reclaim diyorsunuz. Böylelikle unstake işlemi başlıyor. Fakat unstake dedikten iki hafta sonra tekrardan rose'larınızı alabilirsiniz. Yani bu çok önemli. Peki stake A P Y'si kaç derseniz Rose Token'ın A P Y'si yüzde yirmi ila yüzde iki arasında değişiyor. Bu videomuz da bu kadardı. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.